The Economist dergisi iki bin elli yılı için çeşitli öngörülerde bulunmuştu. Aynı dergi bundan otuz yıl önce de iki bin elli yılında dünyanın nasıl bir yer olacağına dair öngörülerinin çoğunu tutturmayı başarmıştı. Hayat hızlı bir şekilde akıp gitmekte. Birkaç gün önce tanıtılan yeni bir teknoloji birkaç gün sonra eskimiş oluyor. Bugün her şey normalken bir saat sonra pek çok hayat alt üst olabiliyor. Peki ya bundan otuz yıl sonra iki bin elliye geldiğimizde dünya nasıl bir yer olacak? Dünyanın en popüler iş dergilerinden bir tanesi olan The Economist dergisi bin dokuz yüz doksan yılında bir kitap oluşturmuştu. The World in iki bin yirmi isimli bu kitapta yaşadığımız gezegenin o yıllardan bugüne kadar nasıl bir değişimin içerisinde olacağına değinilmişti. Kitapta yer alan öngörülerin çoğu gerçek oldu. The Economist şimdi ise iki bin elli yılı için tahminlerde bulundu. The Economist'e göre dünya nüfusu iki bin elli yılında on milyara kadar ulaşacak. Nüfusu daha hızlı yükselecek olan ülkeler ise şu an için genç nüfusa sahip olanlar. Avrupa ülkeleri ve Japonya ise bugünkü nüfus yoğunluğuna sahip olmayacak. The Economist, Avrupa Birliği'nin iki bin elli yılında da var olacağını ancak günümüzdeki kadar önemsenmeyeceğini söylüyor. Ayrıca Rusya'nın nüfusu da ciddi anlamda azalacak ve bu da küresel hesapları frenleyecek. iki bin elli yılında Çin dünyanın en büyük ekonomisine sahip olacak. Ancak ülkedeki hem yüksek hem de yaşlanan nüfus ülkenin tam anlamıyla refaha kavuşmasının önüne geçecek. The Economist'e göre Çin'in küresel hakimiyet emellerini de sekte vuracak. Hatta belki de Çin hiçbir zaman istediği noktaya erişemeyecek. The Economist'in dikkat çekici öngörülerinden bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Dergi, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin elli yılında bugünkü pozisyonunu koruyacağına inanıyor.
Ancak bu durum mevcut şartlar altında pek de mümkün görünmüyor. İngilizce diline de değinen The Economist dergisi iki bin elli yılında hemen herkesin İngilizce bileceğini ve üstelik bu dilin en az İngilizler kadar iyi konuşulacağını düşünüyor. Yani iki bin ellide İngilizce bilmek ön plana çıkma meselesi olmayacak. Derginin öngörülerine göre teknoloji iki bin elli yılında on milyar nüfusun ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Her ne kadar iklim değişikliği ve küresel ısınma ülkeler arasındaki rekabeti artıracak olsa da dergi, gelişecek teknolojinin insanların yaşam kalitelerini artıracağını düşünüyor. Ayrıca The Economist'e göre iki bin elli yılında fabrikaların verimlilikleri de günümüze oranla ciddi anlamda yükselmiş olacak. The Economist'in iki bin elli yılındaki dünya ile ilgili son öngörüsü ise dünyanın dörtte üçlük bölümünün iki bin elli yılında orta kesim olacağı yönünde. The Economist bu konuda Çin, Hindistan ve Afrika ülkelerinin katkılarının daha çok olacağını düşünüyor. Ayrıca dergiye göre Amerika Birleşik Devletleri iki bin elli yılına gelindiğinde de bugüne benzer bir sosyal yapıya sahip olacak. Yani Amerika Birleşik Devletliler iki bin elli yılında da bugünkü hayatlarına devam edecekler. Bununla beraber en fazla nüfusun bir nokta yedi milyarla Hindistan'da olacağı tahmin ediliyor. Hindistan nüfusu on yıl içinde bir nokta dört milyara ulaşacak, Çin'den daha fazla nüfusa sahip olacak. Fakat Çin'in nüfusu zaman geçtikçe azalmaya başlayacak. Asya iki bin elli yılında dünya nüfusunun yarısından fazlasının yaşayacağı bir kıta konumunda olacak. Afrika ise sık yerleşime sahip Avrupa'dan üç kat fazla nüfusa sahip olacak. iki bin ellili yıllarda dünya nüfusunun yüzde yetmişlik kısmı şehirlerde yaşayacak ve dünyada nüfusu on milyonun üzerinde olan kırktan fazla mega şehir olacak. Bugün yirmi sekiz olan dünya yaş ortalaması iki bin elli yılında otuz sekize kadar yükselecek. Bununla beraber ortalama insan ömrü yetmiş yaşın üstüne çıkacak.
Teknolojik gelişmeler sayesinde bugünün en zengin ve en fakir ülkeleri arasındaki uçurum azalacak. Afrika ülkelerinde ve Asya'da ortalama gelir ve alım gücü diğer dünya ülkelerine göre daha fazla olacak. Bunun sayesinde de gelişmekte olan ülkelerle Batı arasındaki hayat standartları birbirine yaklaşacak. Tıbbın gelişmesiyle beraber sağlık hizmetleri günümüzdeki gibi olmayacak. Şirketler yeni teknolojiler üreterek sağlık hizmetlerinin daha ucuz ve ulaşılabilir olmasını sağlayacak. İnsanların genetik kodlarının çözülmeye başlanması sayesinde ölümcül hastalıklara çare olacak yeni metotlar bulunacak. Günümüzde milyonların canını alan ölümcül hastalıklar ya bitmiş olacak ya da bitme noktasına gelecek. İnsan bağışıklık yetmezliği virüsü ölümcül olmaktan çıkacak ve kronikleşecek. Büyük ihtimalle insan bağışıklık yetmezliği virüsünün yayılmasını engelleyecek aşı da bulunmuş olacak. Kitaba göre biyoloji, kimya biliminden çok daha önemli bir konuma gelecek. Biyoloji, nanobilim ve bilişimle birleşerek bugün aklımıza bile gelmeyecek keşifler getirecek. Büyük ihtimalle iki bin elli yılında soyu tükenmiş bitki ve hayvanlar tekrar hayata döndürülebilecek. Dünyanın çok derinlerde yaşadığı düşünülen yeni bakteriler bulunacak. Politik açıdan da büyük değişimler bekleniyor. Gazetecilerin öngörüsüne göre Batı ülkeleri bireylerin özgürlüğü konusunda birkaç basamak gerileyecek. Diğer taraftan Afrika, Orta Doğu, Güneydoğu Asya ve Latin Amerika'da bireylerin özgürlüğü büyük ölçüde artacak. Düşünce özgürlüğü ve kamu faaliyetleri konusunda günümüzde geri kalmış olarak bildiğimiz ülkeler ciddi bir ilerleme süreci geçirecek. Uzay bilimleriyle ilgili başka gezegenlere yerleşim gibi çok büyük yenilikler, değişiklikler beklememek gerek. iki bin ellide bilim sadece tek bir temel soruya odaklanacak. Dünyada yaşam nasıl oluştu? Bununla beraber büyük ihtimalle iki bin elli yılına kadar uzayda farklı yaşam şekilleri olduğu keşfedilecek.
Bunlar muhtemelen basit organizmalar olacak. Fakat yalnız olmadığımız da kanıtlanmış olacak.